Pul biberini, karabiberini de içine ekledik. Ha gözünü sevdiğim. Ha gözünü sevdiğim. Kuş geldimesi. Karlar erir erimez biz de yeşillikleri toplamaya hemen koyulduk. Ne yapalım? Oo, şu dikenler süper olur. Oh oh oh. Dikenleri de ölmüş de. Şuna bak, ele de batmıyor. Ha, kavurması pek güzel olur bunun. Gelin çiçeklerle kuş otlarını çiğ çiğ yiyeceğim. Bunların da kavurması pek güzel olur. Hoş geldiniz arkadaşlar. Ülker'in Dünyası YouTube kanalıma sefalar getirdiniz. İyi ki de geldiniz. Hepinize Kütahya köydeki evimizin bahçesinden selamlar, sevgiler, saygılar olsun. Değerli birbirinden kalpleri güzel izleyicilerim ve değerli kardeşlerim. Köydeyiz biz. Karlar eridi, kalktı. Yeşillikler, otlar açıkta kaldı. Her ne kadar eksi 16'lara düşse de, don alsa da karın altında yeşilliklere, özellikle marullara ve kuş otlarına, gelinciklere çok bir şey olmamış. Birazcık sanki böyle ölüşür gibi olmuş. Çok da bir şey olmamış. Tabii ki de yeşillik olarak biz de yeşilliksiz çok duramayız. O yüzden şöyle biraz yeşillik toplayayım dedim yemek için. Şu anda hava yağışlı ama yağmur açıldı. Ben de biraz marullardan, yeşilliklerden toplayayım dedim. Burada bir tel var. Ayağıma takıldı. Neyse şunu şöyle alalım. Aman Allah'ım. Bu tel nereden gelmiş buraya? Böyle.
Gelin çiçekleri. Çok güzel. Ve Allah'ım ya Rabbim, kurban olduğum Allah'ım, bize yiyecek kadar otları böyle bırakıyor Allah'ım büyük ya. Kış yemekleri yapacağım. Kış yemekleri yapacağım. Kış yemeklerini dışarıda odun ateşinde pişireceğim. Yemeklerin yanında da böyle kış aylarında soğuk havada gelincik veya kuş otu, kuş gerdimesi çok güzel gider. Böyle onları da tuza banıp banıp yemek için topluyorum gari. Halaza marullar. Annem buraya marul ekmişti. Annemin marulları böyle çıkmış. Ve şu anda halaza marul bunlar. Halaza bir şekilde gayrı çıktı. Toplamaya devam edeyim. Topladıktan sonra da Allah'ın izniyle yemekler yapayım. Sizlerle de görüşürüz. Değerli arkadaşlar. Gelin çiçeği de güzel olur. Halaza marullar da çok güzel olur. Tabii toplamaya devam edeceğim. Toplayacağız gayrı. Hava yağışlı ama açıldı şu an. Birazdan bastırabilir, çok yağabilir. Ben kuş gerdimesi. Aha. Kuş gerdimesi. Çoban çantası dediğimiz ot. Diğer otlardan da alacağım, kavururuz. Kavururuz. Şöyle yeşillikler var baya ya. Otlar var baya.
Gelin çiçeği. Diğer otlar böyle hayvan gübresinin yanlarında çok olur. Onlara bakacağım. Karlar erir erimez biz de yeşillikleri toplamaya hemen koyulduk. Ne yapalım? Oo, şu dikenler süper olur. Oh oh oh. Dikenleri de ölmüş de. Şuna bak, ele de batmıyor. Şuna. Kavurması pek güzel olur bunun. Gelin çiçeklerinden kuş otlarını çiğ çiğ yiyeceğim. Bunların da kavurması pek güzel olur. Oh, sulu sulu. Şuna bak. Gelin çiçekleri çok güzel olmuş. Şuna bak. Ha gözünü sevdiğim. Ha gözünü sevdiğim. Gelin çiçeklerinden kuş gerdimeleri güzel olmuş. Şu gelin çiçeğinin yeşilliğine ve güzelliğine bak.
Arkadaşlar, hava açıkken otumuzu, yeşilliklerimizi topladık. Şimdi gelin çiçeğiyle kuş kedimesi topladım. Biraz da dikenmiş, kavurmalık otlardan toplayacağım bahçede. Yenilebilir yabani kavurmalık otlardan toplayacağım. Ondan sonra da yemekler yapmaya başlayacağım. Önce gideceğim, ateşi yakacağım. Ocak başına ateşi, oraları silip süpüreceğim. Sonra tekrardan ot toplayacağım. Bu artmış. Taze. Dağıldı. Helva otu. Evet. Helva otu. Eşek helvası ve sulu diken, dikensiz diken, helva otu, onlardan alıyoruz. Bahçemizde çok. Kar yağarsa bunları örter. Kavuramayız. İnnelik, karga innesi. Gelin çiçeği. Gelin çiçeği. Yabani ot bunlar. Yediğimiz yabani otların isimleri. Ebe gömeci. Şöyle. Ebe gömeci. Şu daha taze. Hem sulu diken taze mi? Evet. Şusunu. Sarı yapraklarını alacağız.
Evet, şöyle şuradan taze taze kavuruz, gözleme yapabiliriz. Her şey yaparız. Gömeç. Ebe gömeci. Sayısız şifası var, sayısız. Yağmur yağacak da acele ediyorum. Önce bahçeden toplayayım. Sonra evde temizleriz onları. Heh. İnnelik. Gag iğnesi sade otu. Onlardan da güzel güzel çok. Gideyim bakalım. Gelin çiçekleri gübreli olan yerlerde daha çok olur bu. Farklı bir ot. Bu da aslında yeniyor da şu anda emin olamadım. Kuş gerdimesi. Harika bir özelliğe sahip. Diğer adı çoban çantası. Ne özelliğe sahip? Çok güzel mide şişkinliğini alır. Gaz çıkarırsınız. Gaz çıkarmada, mide gazı çıkarmada yardımcı olur.
Gelin çiçekleri daha çok çıkmamış. Böyle böyle toplayacağım otları. Otları topladıktan sonra şurada damlanın altında dolan suda yıkacağım. Çırpa çırpa. İyice içerisinde kum kalmayasıya kadar yıkayacağım. Burada kovadaki su israf olmasın diye de çamurunu ilk önce bunda aldıracağım. Sonra şuradaki kovalar da dolu. Onları da yıkayacağım. Çeşmeden akıtmıyorum mümkün olduğu kadar. Kış da olsa sular yok arkadaşlar. Gerçekten suları kesiyorlar. Niye depoda su yokmuş? Allah'ım gari acısın bize, merhamet etsin de kullarına. Su versin inşallah yaza ya Rabbim, ne yaparız bilmiyorum. Kış ayında sular kesiliyor, su yok. Yazın ne yapacağız bakalım. O yüzden de şöyle yağmur sularını değerlendiriyorum. Allah'ım gari. İsraf etmeyelim, ne olur israf etmeyelim. Bir damlası bile su olmadığı zaman çok lazım. Çok önemli. En azından şöyle kumunu aldırdım. Çamur. Bunu aldırdım. Tekrardan orada kovadan böyle yıkamaya, içimi saklayasıya kadar otları yıkamaya devam edeceğim. Ocak ayının ortasında, 2021 Ocak ayının ortasında bahçede karpuz buldum. Bakalım bu. Aa, bahçede buldum. Şurada kökenleri var. Şunların altındaymış. Şurada. Tamamen tesadüf buldum bunu. Götüreyim bakalım Şahin Bey kessin, güzel mi? Çirkin mi? Nasıl? İçi nasıl olacak karpuzun? <laughs> Şuraya bırakayım. Bahçe bereketi denilir buna. Çok merak ediyorum karpuzun. Bakalım içerisi nasıl, keseceğiz.
Ocak ayının ortasında hayata tutunmuş orada, arada kalmış dışarıda. Bakalım içi nasıl olmuş mu olmamış mı? Tabii son zamanlarda olan karpuz olmayabilir ama bir keselim bakalım.
Aa, nasıl çıtırdıyor.
İçi.
Don almış mıdır diye. Ama, aa, ay çok güzel görünüyor.
Yeni yeni olgunlaşıyormuş Ülker Hanım. Evet.
Yerim ben o sulu.
He.
2021 ocağın orta olmamışmış daha.
Evet, olmamış daha olmamış. He.
Ama don almamış sanki.
Don almamış ama artık güneş olmadığı için içi kırmızı olmaz yani.
Yiyeceğim ben sulu sulu.
Güneş alamıyor ya.
Şuradan şöyle bir alayım bir dilim.
Al bakalım.
Yeterli. Bismillahirrahmanirrahim. Don almamış.
Don almamış canım.
Gayet tadı güzel.
Ha, don almamış da güneş alamadığı için üzerine fayans kalmış ya.
Hı hı. Evet.
Güneş alamadığı için içi ermemiş, kırmızı olmamış yani.
Evet, Ocak ayında karpuz ama don olmadığı
Hı hı.
Karpuzumuzu da
için.
Evet.
kestikten sonra otlardan yemeğimizi yapmaya başlayalım.
Ha. Biraz tereyağı, biraz da zeytinyağı koydum. Otları topladıktan sonra tertemiz yıkayıp ve doğradım. Soğan. Bismillahirrahmanirrahim. Soğan. Bol soğanlı güzel oluyor. Soğan şöyle yağda ölsün. Güzelce sotelensin. Biz kavrulsun deriz, ölsün deriz. Hatta soğanlar ölsün deriz. Şimdikiler sotelensin diyor. Hiç fark etmez. Burada tarhana çorbası yapacağım. Soğan öldükten sonra artık görüşürüz. Soğanlar öldü. Biz öldü deriz, kavruldu deriz. Şimdikiler sotelendi diyor. Yani hiç fark etmez. Sonuçta aynı şey. Salçasını koydum. Salçası kavrulacak. Şöyle. Biraz da domates sosu. Biraz da domates sosu koyacağım. Yazdan yaptığımız. Evet, yeteri kadar domates sosunu da koyacağız. Salçamız biraz esmer. Günde kuruttuk. Kendi yaptığımız gün kurusu. Biraz da çok kurutmuşuz. Katı olmuş. Zor eriyor. Salçası eridi. Sos, domates sosunun suyuyla salça eridi. Kavruldu şöyle. Süper bir şey oldu. Çok güzel oldu. Zaten domates sosu yemeklere çok güzel lezzet veriyor, tat veriyor. Su koyacağım. Suyu koydum. Kaynamasını bekleyeceğim.
Kaynadı. Bulgur. Şöyle dolmalı değil. Bir çay bardağına yakın bulgur. Birazcık bulgurun pişmesi lazım. Tuz eklemeyeceğim. Salçada yoğun tuz var. Sosta da vardı. Siz tuz ekleyebilirsiniz. Birazcık bulgur pişti. Çok pişirmiyoruz. Biraz pişirdik. Ne yapacağız? Otları başına koyacağız. Otlar çabuk pişer. Bulgurdan daha hızlı pişer. Çok da eritmeyeceğim. Otları koydum. Biraz kaynadı mı otlar ölecek zaten. Alttan kaynadıkça otlar şöyle öldü, ölüştü. Bulgurla otlar birbirine karıştı. Pul biber. Pul biber ekledim ve karabiber ekleyeceğim. Karabiber üyüteceğim. Pul biberini, karabiberini de içine ekledik. Pişti, pişecek. Az sonra indireceğim. Siz istediğiniz kadar salça veya domates sosu koyabilirsiniz. Renginin daha koyu olmasını isterseniz, biz çok salçalı sevmiyoruz ot yemeklerini. Şu şekilde oldu. Ne az ne de çok koyu. Olmadı, güzel oldu. Tamamdır, pişti. Ateşi kapatacağım artık. Demlemeye bırakacağım. Ot kavurması. Bulgurlu bahçemizdeki olan ot kavurmalarından böyle güzel bir yemek oldu. Hem lezzetli hem de sağlıklı oldu. Hem de bahçemizde elimizde olanlardan akşam yemeğe çıkardık değerli arkadaşlar. Burada da tarhana çorbası pişireceğim. Yanında da yoğurt olacak. Sarımsaklı yoğurt. Bahçenin bereketlerinden yararlandık, otlarından topladık ve Ocak ayında karpuz, bahçede karpuzu bulduk, kestik. Her ne kadar kırmızı olmasa da güzeldi.
Çok yiyemedik. Sade ortasını yedik, attık. Hepinize köyümüzden yağmurlu, sisli, biraz fırtınalı, dumanlı bir günden selamlar, sevgiler, saygılar olsun. Sevgili, değerli izleyicilerim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun. Şöyle dumanlı dumanlı dağlarımızdan, köyümüzden hepinize saygılar, sevgiler gönderiyorum. Kendinize iyi bakın.